Eğitim, öğretim hayatının kapıları bugün minikler için açıldı.
Eğitim öğretim hayatı okul öncesi ve birinci sınıf öğrencileri için erken başladı.
Uyum haftasının okul zili bugün minikler için çaldı. Okul öncesi ve birinci sınıf öğrenciler okula daha iyi uyum sağlayabilmeleri için üç gün önceden başladılar.
Okula uyum sağlayabilmeleri için başlatılan uyum haftası üç gün sürecek. üç günün sonunda öğrencilerin okula daha alışmış olmaları bekleniyor.
Aynı heyecanı ebeveynlerse çocuklarını beklerken okul bahçesinde sürdürdü.
Mikrofonumuzu uzattığımız minikler mutlu ve heyecanlı.
Nasıl geçti?
İyi.
Arkadaşlarla tanıştın mı?
Tanıştım.
Kaçıncı sınıfsın şimdi?
Bira.
Merhaba. Okula mı başladın?
Evet.
Kaçıncı sınıfsın?
Ana sınıfın üstü.
Arkadaşlarla tanıştın mı?
Tanıştık.
Güzel miydi peki? Nasıl geçti günün?
İyi geçti.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Nasıl geçti günün?
Güzeldi. Güzel.
Sizin için nasıldı süreç? Heyecanlı mıydı sabah?
Tabii, heyecan verici.